Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu gece çok önemli bir gece. Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne inmeye başladığı gece. Kur'an-ı Kerim indi Hira mağarasına, indiği dağı nur dağı yaptı, nurlandırdı. Resulullah Efendimiz'e geldi, onu peygamber yaptı. Bizler de işte şu dağı, şu Kur'an'ı kalbimize indirirsek bizi de nurlandıracak değerli kardeşlerim. Bu gece çok önemli bir gece. Dilimiz döndüğünce şöyle on beş yirmi dakika arasında konuşmaya, anlatmaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Efendim, programımızın başında Kadir Suresinin anlamı verildi. Ben de şu Kadir Suresinin çıkaracağımız dersler neler, biraz onları anlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. Öncelikle bu gecede Hazreti Ayşe annemiz Resulullah Efendimiz'e bir soru soruyor. Ey Allah'ın Resulü, Kadir gecesine rastlarsam nasıl dua edeyim? Resulullah Efendimiz ona şöyle diyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen afuvsun, af edicisin, af etmeyi seversin. Benim günahlarımı da af eyle ya Rabbi diye dua et diyor. Kardeşlerim, bu gece çok tevbe etmemiz lazım. Bu gece yapılan tevbeleri Allah kabul ediyor. Şimdi Arapçada afuv kelimesini efendim şöyle bir açarsak, Allah'ın isimlerinden Kur'an-ı Kerim'de de çok geçer kardeşlerim. Afuv kelimesi şu demektir. Önce bir örnek vereyim ve ardından anlamını vereyim. Kocaman bir odun düşünün kardeşlerim. Ateşte yandı, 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 sıfıra indi. İşte afuv kelimesi bütün günahları sıfırlayan demektir kardeşlerim. Ramada kelimesi de Arapçada, hani biz şehru ramadanellezî unzile fîhil Kur'an, dikkat ettiniz mi? O ayette Ramazan Kur'an'la beraber geliyor. Yani şu mübarek Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Şu mübarek Ramazan ayını Kur'an'la geçirenler kazanacak kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, her kim ki Ramazan ayını güzelce geçirirse Allah onun bütün günahlarını siler, annesinden doğduğu günkü gibi olur diyor değerli kardeşlerim. Şu Ramazan ayına geldik, şu Kadir gecesine ulaştık. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bakın, Kadir gecesinin birkaç anlamı var. Kadir kıymet, değer demektir. Eğer bizler Kadir gecesinin kadrini, kıymetini, değerini bilirsek Allah da bizi değerlendirecektir.
Bizi de kıymetlendirecektir. İkinci bir husus ise bu gece kaderlerin, bir yıllık kaderlerin yazıldığı gecedir. Kardeşlerim, şu geceyi güzel geçiren kardeşlerimizin diğer Kadir gecesine kadar yılı, bir yılı çok güzel geçecek. Sahih hadisi şerifler var bu noktada değerli kardeşlerim. Demek ki bu geceye son derece önem vereceğiz. Bu geceyi en güzel şekilde geçireceğiz. Bu geceden efendim neler yapmamız neler yapmamız gerekiyordan önce şu Kadir suresinden biz neler çıkarıyoruz Kur'an-ı Kerim'de, onu öncelikle vermek istiyorum kardeşlerim. Birincisi, Kadir gecesinin mükafatı Kur'an'la meşgul olduğumuz kadardır. Kardeşlerim, şu Kadir gecesinden alacağımız en büyük ödül, biz ne kadar Kur'an'la meşgul olduysak alacağımız ödül de o kadardır. Çünkü efendim o gecede, o gecede Kur'an-ı Kerim indi kardeşlerim. Bakın az önce ayeti de söyledim. Kur'an, yani Ramazan ayı ve Kur'an kardeşlerim ikisi bir arada geçiyor. Allah bizim Kur'an'la yeniden dirilmemizi istiyor. Bunu da özellikle söylemek istiyorum kardeşlerim. Biz ne kadar Kur'an'a değer verirsek Kur'an da bize değerli kılacak bizi. Allah da bize o kadar değer verecek değerli kardeşlerim. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'in Arapçalarını okuduk. Elhamdülillah. Türkçelerini, meallerini okuyan kardeşlerimiz oldu. Elhamdülillah. Gecesiyle, gündüzüyle, ibadetleriyle, orucuyla, Kur'an'ıyla güzel bir Kur'an-ı Kerim böyle ayı geçirdik. Kur'an-ı Kerim ayı geçirdik. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İkinci bir husus ise bin aydan daha hayırlıdır diyor. Kardeşlerim, bin ay seksen üç yıl dört ay yapar. Bakın bin aydan daha hayırlıdır diyor. Ne demek bu? Bir kişiyi Kur'an'la ne kadar meşgulse ona belki yüz elli yıllık sevap, belki iki yüz yıllık sevap. Bakın bu bin kelimesi kesretten kinayedir Arapçada. Yani bin aydan daha hayırlıdır demek kardeşlerim, o kadar çok sevap, o kadar çok sevap ki kardeşlerim bunu biz bilmiyoruz ama ne kadar Kur'an'la meşgul olursak Allahu Teala o kadar sevabımızı artıracak. Şöyle düşünün. Peygamberimize geldi ashab-ı kiram, dediler ki efendim, ey Allah'ın Resulü, efendim eski ümmetler çok uzun yaşıyorlardı böyle, onlar çok sevap kazanıyorlar ama biz kazanamıyoruz, biz onlar kadar uzun yaşamıyoruz dediler kardeşlerim. Bazı rivayetler var bu konuda. Resul Efendimiz'e Allahu Teala bu efendim sureyi indirerekten müminlere aslında bir müjde verdi. Ey müminler, siz ömrünüzde Kadir gecesini güzel geçirirseniz yüzlerce sene, yani düşünün bir şahıs elli yıl, altmış yıl Kadir gecesini güzel geçirmiş olsun. Sabahlara kadar uyumasın, ibadet etsin. Hem O bir yılı gelecek bir yıla kadar güzel geçecek. Hem de kardeşlerim Allah ona o kadar çok sevap verecek. Biz tabi buna efendim anlatmaya dillerimiz yetmiyor. Yine bir husus ise ömür anlamındadır. Genelde altmış, yetmiş, seksen sene bir ömür anlamındadır. Kardeşlerim, bu geceyi ibadetle geçiren kişi, tevbe ile geçiren kişi bir ömrü boyunca tevbe etmiş, namaz kılmış gibi sevap kazanır diyor. Bu gecede kardeşlerim efendim bolca kaza namazları kılmamız lazım. Daha başka neler yapmamız lazım az sonra anlatacağım. Üçüncü bir anlayacağımız şey ise bu Kadir Suresi'nden melekler ve ruh yani Cebrail her yıl yeryüzünü şereflendiriyor. Kur'an yeryüzünü şereflendirdi. Bakın Allah da Kur'an'ı indiren Cebrail'i yeryüzüne indirerekten müminleri şereflendiriyor. Peki şu soruyu sormak istiyorum ben. Cebrail bu gece gelecek, evlerimize misafir olsa hazır mıyız manevi açıdan? Şu soruyu kendimize soralım. Ramazanımızı güzel geçirdik mi? Hocam beş vakit namazlarımızı çok güzel kıldık çocuklarımızla beraber. Nafilelerimizi kıldık. Kur'an-ı Kerim'imizi okuduk. Manevi açıdan Cebrail bizim eve misafir olabilir dedik mi kardeşlerim? Hani biz bazen Mevlid kandillerinde sorarız. Acaba Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bugün evinize gelse hazır mısınız diye sorarız ya. Bugün Cebrail Aleyhisselam ve melekleri Allah yeryüzüne indiriyor. Peki evlerimiz hazır mı? Kalplerimiz hazır mı? Bu soruyu da kendimize özellikle sormamız gerekiyor. İşte bunun muhasebesini yapma günü bugün kardeşlerim. Öyle bir muhasebe yapacağız. Efendim şu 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 eksikliklerim vardı. Bugün bir karar vereceğiz. Efendim ve o kararla devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Yine özellikle bir hususu söylemek istiyorum. Efendim bazı kardeşlerimiz sadece yirmi yedinci gecesi diye düşünüyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ramazan ayının son on gününde Kadir Gecesi'ni arayın diyor. Farklı rivayetler var, tek gecelerde diyor falan. Ama sizden istirhamım kardeşlerim, lütfen geceliğin kalktığımızda bayrama kadar, bizim gönlümüz ister ki bayramdan sonra da olsun ama bayrama kadar en azından teheccüd namazları kılalım ve ardından dua edelim. Kendimiz, ailemiz, ülkemiz, İslam ümmeti, bütün dünya için dualar edelim ve her gece tevbe edelim değerli kardeşlerim. Bayrama kadar lütfen gecelerimizi en güzel şekilde geçirelim. Her geceyi Kadir Gecesiymiş gibi düşünelim. Bunu da özellikle söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Evet.
Şöyle efendim bize bir takım e, şeyler soruluyor da hocam bu Kadir Gecesi'ni biz nasıl değerlendireceğiz? Ancak ben önce şu soruları bir sormak istiyorum kendimize. Lütfen benimle beraber bütün kardeşlerimiz şu soruları kalbine sorsun. Kur'an bizden razı mı? Dikkat edin. Kur'an bizden razı mı? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ki mahşer gününde en büyük şefaatçi Kur'an olacaktır dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed. Demek ki Kur'an bizden razı mı? Bu soruyu sormamız lazım. İkincisi, acaba Kur'an'ı anlamak için uğraşıyor muyuz? Biz Kur'an-ı Kerim'e göre okuyacağız, çok sevap kazanacağız kardeşlerim. Anlamını da öğreneceğiz. Başkalarına da anlamını anlatacağız. Şu gün Kadir Gecesi'nde okuduğumuz neler varsa Yasin, Tebareke Amme olur. En azından Amme cüzü, son amme cüzü kısa surelerimiz olabilir kardeşlerim. Mealini okuyalım, tefsirini okumaya çalışalım. İnsanlara, çocuklarımıza anlatalım. Kardeşlerim lütfen şu son günlerimizi iyi geçirelim. Bu bir yılınız, gelecek bir yılınız bu Kadir Gecesi'nin güzel olmasına bağlı diye gelen sahih hadisler var. Resulullah Efendimizin müjdesi var. Bunu da özellikle söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Evimizde Kur'an-ı Kerim'le meşgul oluyor muyuz? Bulaşık yıkarken bile bayanlar efendim Kur'an-ı Kerim dinleyebilirler. Arabaya bindiğimiz zaman çalışmaya giderken acaba kaç dakikamız Allah'ın yolunda geçiyor? Kaç dakikamız Kur'an'ı dinlemekle geçiyor? Değerli kardeşlerim, bu soruları kendimize soralım. Çocuklarımıza Kur'an'ı öğretiyor muyuz? Bakın sonra çok pişman yeriz. Eğer Kur'an-ı Kerim'i çocuklarımıza öğretmezsek, eğer dinimizi çocuklarımıza öğretmezsek, inanın çok pişmanlık pişmanlık duyarız ama iş işten geçmiş olur değerli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz ne diyordu? İlk yedi yaşta çocuğunuz sizin, yani ne diyelim, her istediğinizi yapar. Ona İslamiyet'i en güzel şekilde öğretin. Sonraki yedi yaşta o sizin arkadaşınızdır. Ona böyle kibarca İslamiyet'i öğretin. Bakın kardeşlerim, İslamiyet'i çocuklarımıza da öğretmemiz gerekiyor. Çok önemli değerli kardeşlerim. Peki şu soruyu da sormak istiyorum. Kur'an için bugüne kadar neler yaptık? Herkes şu soruyu kendine sorsun, ben de kendime soruyorum. Soruyorum. Kur'an için bugüne kadar dinimiz için, Allah için ne yaptık? Bakın Allah bize o kadar nimetler verdi değerli kardeşlerim ve hepsini de bedava verdi ve dedi ki şu İslam'ı güzelce yaşayın, sizi de cennete alayım dedi bize. Ama biz dinimiz için, Allah için ne yaptık? Bu soruyu lütfen kendimize soralım.
Beş vakit namazlarımızı muhakkak kılalım, çocuklarımıza kıldıralım. Hatta şu anda birbirimize bir söz verelim. Nafile namazlar da kılmaya çalışalım. Mesela geceliğin teheccüd namazları olabilir, akşam namazından sonra olabilir. İki rekat akşam namazından sonra evvabin namazı o kadar çok sevap ki mesela kardeşlerim, çok nafile namazlarımız var bizim. Kaza namazlarını muhakkak kılalım. Yine bir husus, kul hakkı yedik mi? Bu soruyu da lütfen kendimize soralım değerli kardeşlerim. Çünkü mahşer gününe kul hakkıyla gitmeyelim. Allahu Teala bakın efendim özellikle şu afuv kelimesini, Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen afuvsun. Afuv ne demek kardeşlerim biliyor musunuz? Afuv, bir günah işlediniz, kimseye söylemediniz. Allah'la aranızda kaldı, kameraya çekilmiş, mahşer gününde Allah diyecek ki aranızda kalan o günahı affettim gitti. Sen o günahı kimseye söylemedin, ben afuvum, söylemediğin için o günahını sildim gitti diyecek. Allah hiçbir kulunu rezil etmez. Bunu unutmayın kardeşlerim. Sakın ha negatif hocam davranışlarda bulunduk diyen kardeşlerimize bir ayet okumak istiyorum. Zümer suresi elli üçüncü ayeti kerime. Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemia ila ahiril ayet. Kardeşlerim diyor ki ey günah işlemiş, ey kendisine yazık etmiş, böyle ümitsizliğe düşmüş kullarım, ümidinizi kesmeyin. Sakın ha la taknetu min rahmetillah. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Allah sizin bütün günahlarınızı siler diyor ayeti kerime. Bakın ben demiyorum. Zümer suresi elli üçüncü ayeti kerime diyor değerli kardeşlerim. Ama kul hakkıyla gitmeyeceğiz. Varsa akrabalarımızda falan, hocam birisi var benim çok moralimi bozdu, sen hakkını helal et gitsin. Çünkü mahşer gününde kardeşlerim bizler bir de kul hakkıyla uğraşmayalım. Bakın kul hakkını helal eden kişiye kardeşlerim Allah mahşer gününde cennette bir köşk verecek. Peygamberimizin bir müjdesi var. Bizi dinleyen kardeşlerimiz varsa sizden istirhamımız efendim, her insan hata yapabilir. Allah'ım ben seni sevdiğim için hakkımı helal ettim gitti deyin. Bir ashab-ı kiramdan birisi efendim bir savaşa giderken hiçbir şey yapamamış da en son diyor ki Allah'ım diyor, Allah'ım ben hiçbir şey veremedim, çok fakirim ama diyor o gidenlerin bir kısmı benim diyor moralimi bozmuştu. Ben de hakkımı helal ettim gitti diyor da Peygamber Efendimiz diyor ki dün gece bağışta bulunan kimdi gelsin diyor. O, hiçbir kimse çıkmıyor Mescid-i Nebi'de. O sahabi diyor ki böyle gariban, fakir, ey Allah'ın Resulü ben bir şey veremedim ama hakkımı helal ettim gidenlere deyince Allah senden memnun kaldı diyor kardeşlerim. Demek ki kul hakkını da efendim af edelim. Allah da bizlere cenneti nasip etsin değerli kardeşlerim. Bu gecede yapacaklar, yapılacaklar çok tevbe ve istiğfar edeceğiz kardeşlerim.
Zaten programımızın sonunda hocamız tevbe yapacak ve hatim dualarımızı yapacak. Bu gece çok tevbe ve istiğfar edeceğiz. Bolca kaza namazları kılalım kardeşlerim. Efendim nafile namazlar kılalım. İlla şu kadar rekat nafile namazı diye bir şey yok hadislerde geçen. Sen ne kadar istiyorsan o kadar kılabilirsin. Kaza namazlarımıza son derece dikkat ediyoruz değerli kardeşlerim. Bu gece Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını, meallerini okuyalım. Peygamber Efendimiz'e salatü selamlar getirelim. Efendim muhasebe yapalım. Bizim şu ana kadar hayatımız nasıl geçti? Bundan sonra bir takım pozitif iyi yönde değişiklikler olsun. Çokça sadaka, zekat, hayır, hasenat yapalım. Ailemize, ülkemize, İslam ümmetine, bütün dünya için dua edelim. Küsleri barıştıralım. Haklarımızı birbirimize helal edelim. Bu gece bol bol zikirler yapalım. Akrabalarımızı ziyaret edelim. Ama şu anda koronavirüs olması sebebiyle kardeşlerim en azından telefonla akrabalarımızı arayalım. Onların gönüllerini alalım. Çocuklarımıza bu geceleri sevdirelim lütfen. Bayramlarımızı ve bu gecelerimizi çocuklarımıza sevdirelim. En güzel hediyeler alalım. Sahurlara kalktıklarında en sevdiği şeyleri alalım ki çocuklar dinimizi sevsinler. Yüce Rabbim şu Kadir Gecesi'nin kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Kadir Gecesi'nin de gelip bizim kadrimizi, kıymetimizi, değerimizi artırdığı kimselerden olmayı Yüce Rabbim cümlemize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz'e cennette cümlemizi komşu eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.